Myexamy sürekli eğitim platformuna giriş yaptıktan sonra kullanıcıyı karşılayan ilk ekran giriş ekranıdır. Giriş ekranında öğrencinin ödevleri, ödev kontrol durumu, devamsızlıkları, ders programı, yemek listesi, etütleri ve kurum tarafından kendisine gönderilmiş olan mesajlar bölümü yer almaktadır. Ödevler, devamsızlıklar, program ve mesajlar ekranını giriş ekranından kaldırabilir veya onları yeniden ekleyebilirsiniz. Giriş ekranının sağ üst köşesinde öğrenci veli başlığı altında öğrencinin eğitim gördüğü kurumun ismi yer almaktadır. Öğrenciniz birden fazla kurumda eğitim görmekte ise veya siz değerli velilerimizin birden fazla öğrencisi varsa bu alana tıklayıp yetkilendirmenizi değiştirerek diğer kuruma veya öğrencinize geçiş yapabilirsiniz. Öğrenci butonunun hemen yanında yer alan sınıf başlığı altında öğrencinin devam ettiği kurumda kayıtlı olduğu sınıf bilgisi yer almaktadır. Ayrıca ana ekrana giriş yaptıktan sonra ekranın sağ üst köşesindeki kullanıcı adına tıklayarak kullanıcının profil sayfasına gidebilirsiniz. Kullanıcı profil sayfasından fotoğrafınızı, kullanıcı bilgilerinizi, şifrenizi güncelleyebilirsiniz. Giriş ekranındaki ödevler kartında ödevlerin kontrol bilgileri yer almaktadır. Öğretmenler tarafından öğrenciye verilmiş olan ödevlerin yapılıp yapılmama durumuna bağlı öğretmen değerlendirmelerini sayısal grafikler üzerinden görebilirsiniz. Bu kartta ayrıca branş bazlı, durum bazlı ve tarih bazlı olarak öğrencinin devamsızlıkları yer almaktadır. İlgili devamsızlıkları kartın üst bölümünde grafik olarak, alt bölümünde ise metin olarak görüntüleyebilirsiniz. Bu rapor üzerinden öğrencinin hangi derslerde, hangi günlerde ve hangi gerekçelerle devamsızlık yaptığı ayrıntılı şekilde sizlerle paylaşılmaktadır. Giriş ekranındaki programlar kartında bulunan program sekmesine günlere göre sıralanmış biçimde öğrencinin ders programı yer almaktadır. Günün programı otomatik olarak görüntülenirken diğer günleri seçerek o günlerin programını da görebilirsiniz. Program panelindeki etütler sekmesinde öğrenciye atanmış veya öğrencinin katılmış olduğu etütler yer almaktadır. Ayrıca yemek listesi sekmesinde günlere göre sıralanmış biçimde okul tarafından belirlenen yemek listesi yer almaktadır. Yine günler arasında gezinerek her güne ait yemek listesini görüntüleyebilirsiniz.
Tüm bunlarla beraber giriş bölümünde mesajlar kartında kurum tarafından öğrenci ve veliye gönderilmiş olan mesajları görebilirsiniz. Kurum iznine bağlı olmakla birlikte siz değerli öğrenci ve veliler kurumdaki öğretmenlerinize ve idarecilerinize mesaj gönderebilirsiniz. Burada yer alan ödevler, programım ve devamsızlık kartlarının üzerinde bulunan öğrenci ikonu, adı, soyadı ve numarası bulunan çubuktan paneli sıfırla butonuna tıklayarak panel ekranını yenileyebilirsiniz. Bu düğmeye basıldığında ekrandaki kartlar varsayılan ayarlara geri dönecektir. Ayrıca bu kartları gizlemek veya göstermek istediğimiz zaman kartın adının bulunduğu ikona tıklayarak ilgili işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Üst görev çubuğunda bulunan Çalışma Odam butonuna tıklayarak online testler, ödevler, ders konu anlatım videoları ve tatil çalışmalarına ulaşabilirsiniz. Bu ekranın sol köşesinde bulunan online testler kartından soru çözmek istenen ders ve konunun bulunduğu sekmeye tıkladığında test özellikleri kartın sağ yanındaki ekrana gelir. Buradan testi çöz düğmesine basarak soruları görebilir ve ekrandan işaretlemeler yaparak testi çözebilirsiniz. Testi bitirdiğinizde doğru, yanlış, boş ve net bilgilerinizi anında görebilirsiniz. Bu ekranın sağ köşesinde ise öğrencinin ödevlerini, derslerini, tatil çalışmalarını görebilirsiniz. Ödevler sekmesinden öğrenciye atanmış ödevleri görebilir ve ödev kontrol durumuna göre filtreleyebilirsiniz. Yine çalışma odam ekranının sağ köşesinde bulunan ve öğrencinin ödevlerini, derslerini, ara tatil çalışmalarını içeren karttaki ikinci sekme dersler sekmesidir. Dersler sekmesinden derslerle alakalı online test, oyun, video, doküman, metin, kitap gibi içeriklere erişebilir ve çalışmak istenilen derse göre filtreleyerek kullanım sağlayabilirsiniz. Burada her ders ve konu için özel olarak dört K çekilmiş olan konu anlatım videolarına ulaşabilirsiniz. Karttaki üçüncü sekme ise tatil çalışmaları sekmesidir. Tatil çalışmaları sekmesinde dönem tatilleri boyunca öğrencilerin tekrar yapmalarına yönelik hazırlanmış ödev, konu anlatım videosu ve test gibi içerikler yer almaktadır. Üst görev çubuğunda bulunan Live myexamy butonuna tıklayarak canlı derslere katılabilir, canlı olarak kaydedilmiş derslerin tekrarını izleyebilir ve bu derslere ait dokümanlara erişebilirsiniz. Buradaki Live myexamy ekranının sol tarafında bulunan karttan canlı olarak yayınlanmış derslerin tekrarlarını, kısa veya detaylı olarak eklenmiş anlatım videolarını ve ders içerik dokümanlarını seçebilirsiniz. Seçtiğiniz içerik, kartın sağ tarafında bulunan yayın ekranında aktif olacaktır.
Ortada bulunan yayın ekranının altında canlı yayındaki öğretmenin adı soyadı, dersin tarihi ve ders süresi bulunmaktadır. Yine ortada bulunan yayın ekranının sol üst köşesindeki Information ikonuna tıklayarak Live Exam'i ekranı için oluşturulmuş ekran kullanım kılavuzuna erişebilirsiniz. Ana giriş ekranında üst görev çubuğunda bulunan Sonuçlarım butonuna tıklayarak öğrencinin katılmış olduğu denemelere ve yazılı notlarına ilişkin sonuçlara erişebilirsiniz. Sonuçlarım butonuna tıkladığınızda ise karşınıza gelen ilk ekran sınav listesi ekranı olacaktır. T Y T veya A Y T sınav türlerinden birini seçerek öğrencinin katılmış olduğu denemelerin özet bilgilerini görüntüleyebilirsiniz. Detaylı olarak incelemek istediğiniz herhangi bir sınavın şu üç ekranına erişebilirsiniz. Sonuç tablosu, sorular ve cevaplar ve kazanım ekranları. Bu ekrana geçtikten sonra sonuç tablosu sekmesine tıklayarak seçtiğiniz sınavdaki derslere göre soru sayılarınızı, doğru, yanlış ve net bilgilerinizi görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca bu ekranda sınavın uygulandığı tarihi ve sınav ismini görüntüleyebilir ve sınav ismine tıklayarak görüntülemek istediğiniz diğer sınavları seçebilirsiniz. Sorular ve cevaplar sekmesine tıklayarak açılan ekrandan doğru, yanlış ve netlerinizin yer aldığı tabloya ulaşabilirsiniz. Bu tabloda herhangi bir sorunun üzerine tıkladığınızda o sorunun çözüm videosunu izleyebilirsiniz. Detaylı sonuçlarını görmek istediğiniz herhangi bir dersi seçerek o dersle ilgili tüm bilgilere ulaşabilirsiniz. Kazanım sekmesine tıkladığınızda seçtiğiniz sınavdaki derslerinize ilişkin kazanımlarınızı görebilirsiniz. Sonuçlarım ekranında bulunan gelişim grafiği, katılmış olduğunuz denemelerin sonuçlarına göre grafiksel olarak gelişiminizi görüntülemenizi sağlarken, hemen altında yer alan gelişim haritası sekmesindense katılmış olduğunuz tüm denemelerin branş, ünite ve konu bazlı kazanım verilerine ulaşabilirsiniz. Branşların üzerine tıkladığınızda ise ünite, konu ve kazanım detaylarına erişebilirsiniz. Yazılı notları sekmesi, okul yazılı notlarınıza erişebildiğiniz bir ekrandır. İstediğiniz dönemi seçerek o döneme ait yazılı sonuçlarınıza detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz.
Ana sayfada yer alan ve üst görev çubuğunda bulunan Etütlerim butonuna tıklayarak almış olduğunuz ya da kurum tarafından size atanan etütlere erişebilirsiniz. Güncel veya geçmiş etütlerinizi Etütlerim ekranının sol üst kısmında bulunan sekmeden görüntüleyebilirsiniz. Etüte katıl sekmesindense sizin için erişime açılan etütlere katılabilir ve etüt takvimi sekmesinden kuruma ait etüt takvimini görüntüleyerek istediğiniz branştaki derse uygun olan etüte katılabilirsiniz. Etütlerin tarih ve saatine, alacağınız dersin branş bilgilerine, etüdün konusuna, etüt öğretmeni ve etüdün yapılacağı derslik bilgisine yine bu ekrandan erişim sağlayabilirsiniz. Seçilmek istenen bir etüte tıklayarak gelen ekrandan ilgili etüte katılabilir ya da daha önce katılmış olduğunuz bir etüdü iptal edebilirsiniz. Etüt takvimi ekranının sol üst kısmında bulunan branş ve öğretmen seçim butonlarıyla branş ve öğretmen tercihine göre etüt takvimini filtreleyebilirsiniz. Üst görev çubuğunda bulunan SuperRead butonuna tıklayarak eklenmiş olan e-kitapları okuyabilirsiniz. SuperRead ekranına eklenmiş olan kitapların üzerine tıklayarak seçtiğiniz kitapla ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Okumaya başladığınız kitabın ilerleme seviyesini kitabın altındaki çentikten görüntüleyebilirsiniz.